Evet, işte böyle kanka, <laughs> sana her şeyi anlattım. Yani biz Firdevs'le birbirimizi seviyoruz ve <laughs> evlenmek istiyoruz. Yani biz seninle e, artık kankalıktan da öte akraba olacağız. Kanka. <laughs> Tamam, bu iş tamamdır. Nihayet hallettim, nihayet hallettim, nihayet hallettim. O, o ne? Allah kahretsin. Ya içine kaset koymayı unutmuşum. Üf, İşin yoksa yeniden uğraş.
Ay, ay nasıl ama nasıl, nasılmış ha? Bozum oldun mu? Bir de utanmadan cart cürt ediyordun değil mi? Ay kızcağız ne kadar da hürmetkar çıktı. Ay canım benim, canım, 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 canım.
Anne tekrar söylüyorum, orada abimden başka hiç kimse yoktu.
Hadi oradan sen de. Bana bak, senin gözün artık erkeklerden başka kimseyi görmez olduk ha. Oo, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de geldim, siz yoktunuz. Oturuyorum öyle.
Tabii oturun oturun. Rica ederim, keyfinize bakın.
Hoppala, evdeki koltuklar da konuşmaya başladı.
Menkıbe Hanım, sizi beklerken evin dekorasyonunu inceledim biraz. Pek beğenmedim.
Aa, nasıl yani?
Acaba diyorum eşyaların yerini değiştirsek nasıl durur? Hı? Bu nasıl? Böyle iyi mi?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aa, anne sen ne yapıyorsun burada böyle?
E, eşyalar yer değiştirdi kızım. Bir yere tutunmazsam maazallah düşerim.
Ay en sonunda olacağı buydu. Gitti gül gibi annem. Ay. Alo, alo acil servis mi? Derhal bir ambulans gönderir misiniz? Annemin akıl hastanesine gitmesi gerekiyor.
Her şeyler değişti.
Hayır henüz ben Mesih'im demedi ama hareketleri normal değil. Tamam, adresi veriyorum.
Nasıl oluyor da beni görebiliyor? Bir türlü anlayamıyorum gözüm abla.
Vallahi onun seni görebilmesi için ancak senle Mazhar'ın arasındaki olan sevgi gibi bir sevginin olması gerekiyor.
<laughs> Menkıbe ile benim aramda sevgi ha. Kedi ile köpeğin arasındaki sevgi bile bizim sevgimizden daha fazladır vallahi.
Ama başka türlü seni görmesi mümkün değil Ruhsar'cığım.
Selam hanımlar.
Heh, sen fani taraftan geliyorsun değil mi Şerruh?
Ben mi? Ee, <laughs> evet. <clears throat> ee, aslında sinemaya gittim.
E peki seni fani tarafta görebilen faniler oluyor mu?
Hayır.
Demek ki bu sana özel bir durum. Genel bir hata değil.
Evet, zaten beni Menkıbe'den başkası da görmüyor. Ama niçin?
Biliyorsun ki Ruhsar'cığım, seni Mazhar'dan başkasının görmesi doğru değil. Bu işte bir tuhaflık var.
Of.
Ay Allah'ım sen benim aklıma fikrime mukayyet ol ya Rabbim.
E, buyurun.
Ay nedir bu başıma gelenler?
E, bu hanımefendi.
Ay ne oluyor, kim bunlar?
Anneciğim, anneciğim, e, beyefendi modacı.
Siz kimsiniz? Ne oluyor? Ay istemiyorum.
Modacı seni beğenmişler, üzerine bunu deneyecekler.
Bırakın, bırakın beni, bırakın. Ay bırakın, ben deli değilim, bırakın beni.
Deli değilsin anneciğim.
Kızım, kızım söylesene ben deli
Defileye götürüyorlar anneciğim, çok beğenmişler seni. Ah zavallı anneciğim ne hallere düştü. Koskoca Valide Sultan deli valide oldu.
E, girebilir miyim?
Gelin gelin. Siz hastanın oğlu oluyorsunuz değil mi?
Evet, e, oğluyum.
Annenizin iyileşmesi için sizin evlenmeniz gerekiyor sanırım Mazhar Bey. Çünkü anneniz evlenmenizi o kadar çok istiyor ki sürekli bunun hayalini görüyor.
Hayır, öyle bir hayal görmüyorum. Çünkü Mazhar evlendi artık.
E, yok anneciğim, ben e, şaka yaptım. Ben evlenmedim. Öyle bir kız da yoktu zaten.
Hayır vardı. Serap oradaydı, gelinlik giymişti, gözlerimle gördüm. Serap dün gece evde değil miydi?
Yani Serap gördüğünüzü kabul ediyor musunuz Menkıbe Hanım?
Evet, evet. Etiyle kemiğiyle Serap var. Ve bu Serap benim oğlumun eşidir.
Tedavi süreci bir hayli uzun sürebilir. Onun için şimdilik kırk altı raporu veriyorum. Eğer hastalık ilerlerse kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli hatta terelelli raporu bile verebilirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.